Sevgili izleyiciler, değerli takipçilerimiz, hepinize A V C dört çarpı dört Plaza'dan selamlar. Stoğumuzdaki ürünleri inceleme serimize devam ediyoruz. Sırada bu arkamdaki kocaman duvarda göreceğiniz gibi adeta led dünyası. Herkese hitap edecek, aradığınız her modeli bulabileceğiniz ledler var. Bunların biraz detaylarına girmek istiyorum. Size özelliklerinden bahsedeyim. Sevgili dostlar, A V C dört çarpı dört Plaza'ya aslında geldiğinizde daha iyi olur. Hepsi, bütün örnekler burada yan yana. Tek sıra arzu edenlere, tek sıra, çift sıra, oval ya da düz arzu edenlere, kısa arzu edenlere, uzun arzu edenlere burada herkesin ihtiyacına yetecek boyda, modelde led mevcut. Benim bunların içinde bazıları farklı özellikleriyle ön plana çıkıyor. Onlardan bahset-, bahsetmek istiyorum. Bu arada ledlerin tamamı I P altmış yedi su geçirmezlik e, seviyesinde ürünler. Şurada gördüğünüz üç model, bunlar kısa uzun, e, bizim aynı aracın farları gibi kısa uzun yanma özellikleri olan ledler. E, bunların içinde yine mesela şöyle Angel Eye'lı, sadece Angel Eye kısımlarını yakabileceğiniz modelleri olan, bazıları da bugünlerde indirimde. Ee, işte çift sıraları söyledik, tek sıraları söyledik. Ha, benim asıl ön plana çıkartmak istediğim ürün değerli dostlar, aerodinamik led bar. Kullananlar bilir, e, kullanmak isteyenlerin de bu vesileyle haberi olsun. Aracımızın önüne taktığımız led barlar şuradaki kanalları sebebiyle önden gelen rüzgarın buraya çarpmasıyla bir ses oluşturur. Bu elimde gördüğünüz artık led bar teknolojisinde gelinen son nokta. Ee, hem led teknolojisi olarak hem de bakın aerodinamik ismini zaten camın, şu yakından göstereyim, özelliğinden almakta. Bu özellik sayesinde karşıdan gelen rüzgar çarpmayla karşılaşacağı bir yüzey bulamadığı için ses olayı led barlarda aerodinamiklerle çözülmüş vaziyette. Aerodinamik led barlara bakıyorum. Ee, bunlar combo özellikli bu arada. Delici ve yayıcı özellikleriyle, e, iki özelliği de bir arada bulunduruyor. Şu an, e, burada göreceğimiz üzere yüz yirmi wattı var, yüz seksen beş wattı var. E, farklı boylarda on sekiz inç, işte elli üç santim, seksen santim, yetmiş sekiz santim, iki yüz altmış watt, yüz beş santim. Mesela bu bizim <laughs> araç olur, yüz beş güzelmiş.
Birçok modeli var. yüz sekiz santim iki yüz altmış watt olanı var. Bu aerodinamik ledleri değerli dostlar gelin burada inceleyin. Hakikaten led ile alakalı gelinmiş son nokta. Ayrıca son derece profesyonel dört yüz watt güç veren yüz on santimlik led barımız yine onun dört yüz watt gücünde ovali ve hastasıyım. Sadece otuz altı santim olmasına rağmen tam tamına yüz yirmi wattlık ışık veren kısa led barımız. Değerli dostlar, bunlar hakikaten çok keyifli yavrular. Ben <laughs> hangisini beğeneceğimi, hangisini göstereceğimi şaşırıyorum sizlere. Bence gelin buyurun A V C dört çarpı dört Plaza'da aracınıza en yakışacak modeli, ihtiyacınıza hitap eden modeli seçelim, birlikte karar verelim. Ya da siz kararı verdiyseniz hemen offroad aksesuar nokta com'dan satın alabilirsiniz. L E D'lerle ilgili, aerodinamiklerle ilgili merak ettiğiniz her şeyi lütfen yorum kısmına bize yazın. Biz cevaplamaktan memnuniyet duyacağız. Ürün inceleme serimiz devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. A V C dört çarpı dört Plaza'dan hepinize selamlar. Sakın ha abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.